Orada olduğunu biliyorum da.
Dur dur dur.
Şunu vursan Allah kahretmesin şunu ya.
Ah bir vurabilsem.
Bak şimdi ne yapacağım? Yumruklayacağım bu gerizekalıyı. Neco bu senin için.
Allah razı olsun.
Yumrukladım.
Ama ben ölürüm de sizi oradan çıkarmam ki.
Ok vurursun. Neco gördün mü yumrukladım.
Gördüm. Videoda aldım hatta. <laughs>
Ya hayatım var ya, yemin ediyorum şunun kadar neşeli olabilsem keşke oyunu.
Ya adam çok
Adam burada benim yanımda.
Koy eğimi bak oraya. Koy eğimi.
Yere at.
Yere yat. Allah'ım.
Kör oldum.
Ya ben alana gidiyorum.
İbo beni bırakabilir misin?
Solda solda aşağıda solda aşağıda.
Hiçbir şeyim yok vallahi. Sen de gel.
Gelemem İbo.
Nasıl yapacağız?
Öldüreceğiz bu adamı.
Sola git solda. Solda bak solda.
Ben senin elinin ayağına tüküreyim. İbo kaçıyor bu İbo.
Kaçıyor da ben. Gelmeye. Ama iki kişi nerede? De gözük. Alan da uzak ha.
<laughs> Öldünüz oğlum siz, alana gitmeye çalışmayın.
Ben bu adamları almaya çalışacağım.
Bak bak.
Aha gidiyor gidiyor. Ulan ne ara gitti oraya ya?
Sağdan sağdan çek.
Sağdan git sağdan sağdan.
Allah seni. Bir adam atıp atlayacak gitti. <laughs>
Yemin ediyorum yok böyle bir şey.
Kitin metin yok mu?
Var.
Benim şeyim yok.
O adamı öldüreceğim ben. Aklıma koydum ben o adamı öldüreceğim.
Bak
Solda sağ orada. Sağ.
Eve girdi o kuş. Sen oradan çıkacaksın.
Arka taraftan çıktı ne yapacaksın?
Ay ay.
Hadi yavrum çık artık.
Çıktı çıktı, diğer eve geçti.
Sağ tarafta.
Aynen orada vur artık şunu bak.
Vur. Vur.
Ya.
Nerede? Kayboldu.
Aşağıda sağda.
Eve tekrar girdi.
Geri sola girdi. <laughs> Ne yapıyor lan? Ya tipe bir bakar mısın ya?
Şu ağaca geç. Buradan göremeyeceksin. Sola geçse göremeyeceksin.
Bıraksana Allah lanet olası bezi. Dur dur dur.
Ha, vur artık. Ne olur vur şunu.
Yürü be Gül. Onun bir arkadaşı daha var.
Ben de bunu yumruklarım.
Onu bitir de gel.
Ferrucuk. Ne haber kanka?
Abi yumruk dahil atamıyor.
Alana bak. Gül ne yapıyorsun? Kaç
Gül.
Lan bunda sargı bezi yok lan.
Yol.
Boku yedik. Kız böyle eğilmiş böyle yapıyor. Ne yapıyor anlamadım.
Ne oldu Sero?
Oğlum evin
Ben oldu ne olacak? Sen oradan nerede takip ediyor beni? Gitse alan geliyor ya.
Ne niye gülüyorsun Nece?
Bambi Gül, Bambi Gül.
Nece küfür mü ediyor bana?
Otur.
Bambi Gül, Bambi Gül.
Otur bence, otur bence şey. Ölümünü bekle, hiç boşa uğraşma.
Tümünü açtım konuşma.
Belki şey motor falan bir şey bu.
Bambi Gül nerede?
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Şu an tümünde konuşuyorum ama bana cevap vermiyor.
Arkamı dönmeden.
Kanka sana cevap veremez çünkü öldürdünüz sizi o. Bilmiyorum diğer dördüncü kim öldü ama.
Bana laf mı ediyor?
Aynen.
Kanka diğerini ben vurdum ağacın dibinde. Bambi Gül geldi.
Nece ben seni burada savunuyorum, sen git orada beni savunma.
Sen Anıl mısın? Anıl mısın sen?
Aynen ben Anıl'ım.
Niye direkt bitiriyorsun?
Kız o. Bambi Gül.
Aa orada bak araç var. Allah seni ya.
Niye?
<laughs> İbo.
Niye mi bitirdi?
Sen beni öldürdün.
Benim Anıl.
Ondan yumrukladın seni.
Sen Ben sen mi öldürdün?
Aynen. Nece'yi öldürmeyecek.
Aynen. Aynen.
Adam adamlar ananın içinde beni takip ediyor.
Oğlum
Komando muydu neydi?
Komando.
Ne diyor?
Ya madem Türksüz dese de tümünden öldürmem diye ya.
Ananı
Yandan görmüyor.
Ya.
Yandan görmüyor mu kanka Biden adamı? Solda bak araç olması lazım.
Ya o action'a yana mı bakılıyor ya? Öyle olur mu ya?
Ha, ben yanıma hiç görmedim.
5 kişi birden sıkıyorsunuz. Nasıl bakayım ben?
Ya olmaz ya.
Her yerde top tüfek bankadak. Bu hey, bu heyecandan buraya mı bakıyor?
Oley.
Dava da geldi.
Ananı
Ben
Oğlum aracın kendine şeyi yok lan.
Lan yoldan git, yoldan yoldan.
O gidiyor gidiyor, motoru almış gidiyor, sen uğraş. Git git.
Olmaz ha. Araç gidiyor. 1300 metre var.
Aman ya.
Yani Allah akılda Afrika sen
Yetiştiremem.
Ama en sağ adamların yerini görmüyor musun ya?
Allah seni.
Ananı ya.
Şu dünyada kendini düşün, başkasını düşünme. El adamına
Boş ver, daha çabuk varız.
Adam. Aha kit var. Şansa bakayım.
Geleyim de kurtarayım.
Onu ekleyeceğim oyuna. Bambi Gül mü?
Ben burada ölüyorum.
Bambi Gül.
Biz ne yapıyoruz? Yaşıyor muyuz?
O benim vurduğumun ismi ne ya? Ben de onu ekleyeceğim.
Morpheus. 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 O Coma. <laughs> Morpheus. Morpheus. Comoleko değil.
Morpheus mu?
Orada bak.
Aa o şey yarık olan Morpheus mu?
Allah'ım ya.
Orta dişi yarık kenar bir şeyle.
İbo lanet gelsin.
Aa araç. Oha şansına tüküreyim seni.
Az bizimkini de alsın yersin yerine.
Yaşam mücadelesi veriyorum. Durun.
Az bana bak.
İbo oyunu kazanacak.
Benim ismimi yazıyor. İbo.
İbo oyunu
Alo, hat çekmiyor, çeken yere gelsin.
Ne bu arabalar ne lanet bir araba ya.
Kim çekmiyor
Ya ben bunu baydım Adam beni
ya. Adam bize konuşuyor, buraya gidiyor. Kendini niye patlatıyor?
Allah belanı versin seni salak ya.
Gidiyorum. Bir şey demeden.
Araba yoksa orada ota yaklaşıyor.
O zaman Allah'a doğru yürüsene.
Şansını sonuna kadar zorla bak adam. Bambi Gül motor bırakmıştır.
Öldüm.
Şey ya.
Öldü herhalde Bambi Gül.
La gayip tek Bambi yaşıyor mu? Comoleko şey Morpheus.
Bambi yaşıyor öldü.
Öldü mü?
Nasıl öldü? Kim vurdu seni?
Vurulmadım ben kendim intihar ettim.
Oğlum 17
Bizimki de öyle bomba atıyor kendine şu anda zar.
Oha hasarıma bak ya.
Dayanamadım intihar ettim.
Bana bak.